Evet arkadaşlar. Şu anda Gedik'in yüzünün tepesinden bütün her yere hakim olan her tarafı çekiyorum. Bak şurası Zeyve arkadaşlar. Şöyle bir zoomlayalım. Evet. Bir üstü Güllüce bak. Ya her taraf patates ekilmiş, ekin ekilmiş. Çok da güzel manzarası var. Karşı taraf Ali Baba.
Evet, şu tepe. Hocam Ali Baba'nın sağ tarafı
Yusuf Şef, şey Güllüce.
Güllüce.
Şurası hem bizim köy hem de Kırkgöz karşısında.
Yusuf Şef.
Yan sağ taraf
Orada şurası
Şurası Kırkgöz arkadaşlar.
Böyle Zeyve'nin şu, şu hiza.
Güllüce işte.
O Güllüce. Yusuf Şeyh, Güllüce, Zeyve.
Yusuf Şef.
Feyru, Ahmet Ören,
Evet.
Göz.
Göz. Ahmet Ören.
Ahmet Ören, Ferru.
Çamşıhı.
Evet.
Şurası Ahmet Ören arkadaşlar.
Çamşı'nın arkası.
Evet, şurası da Fero. İncirli Pınar. Böyle bir, evet, şurası Tötük. İyi zoomlayabiliyor muyum bilmiyorum ama buradan iyi görünüyor. Bayram dede seni şikayet edeceğim bak, meşeleri kırıyorsun ha.
Temizliyorum, kurumuş, kurumuş. Kanserli olmuş.
İyi temizle o zaman.
İyi temizliyorum ki tazeler gelsin.
Evet, şurası da arkadaşlar Zilin Dağı. Video ile birlikte arkadaşlar size de bir ufak bir türkü seslendireyim. Gül dalına konmuş bülbül yavrusu, ölem yavrusu. Ey.
Vay vay vay.
Ben o yare dayanamam doğrusu. Gün akşam akşam yare kavuşayım.
Hay can ha.
Ben o yâre dayanamam doğrusu. Gün akşam akşam yâre kavuşayım. Ne dedim de anan ile babana, hay kız babana, seni bana vermiyorlar doğrusu. Merkekliyim, liyim. Irmak kenarında yosunlu taşlar, ölem oy taşlar. Yara haber verin gökteki kuşlar. Gün akşam akşam yare kavuşayım. Söyleyin o yâre yazmasın mektup, yazmasın mektup. <clears throat> Kapanmış yaralar yeniden başlar. Dağlardan aşağı yere ulaşam. Yavru yavru huma kuşu yükseklerden seslenir. Of, yar koynunda bir çift turna beslenir, beslenir.
Ya. Vay vay vay. Doğduğumuz büyüdüğümüz yerler.
Yavru yavru sen ağlama, kirpiklerin ıslanır. Of, ben ağlayayım ki gözyaşların uslanır, uslanır.
Vay vay vay.
Of gülüm eğlen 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 gülüm eğlen eğlen.
Belki deli gönül uslanır ha.
Evet arkadaşlar, bu kadar.
Belki deli gönül uslanır. Köyümüz köyümüz hasret, özlem. Doğduğumuz büyüdüğümüz köylerimiz.
Evet
Allah çok memnunuz.
arkadaşlar, biraz da röportaj yapalım. Evet Bayram abi, bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Şapkanı şöyle şey yap, yüzün gözüksün.
Vallahi çok memnunuz. Köyde geldik, bir aydan beri buradayız. Hasret özlemle e, özlemimizi gideriyoruz. Şu anda Gediğin yüzündeyiz. Köyümüzü seyrediyoruz. yedinci ay Temmuz iki bin yirmi. Bizi seyredenlere, dinleyenlere teşekkür ederiz köyümüzden.
Teşekkürler. Evet, benim diğer enişte Hüseyin Öztürk. Diktaş köyünden, Cürek'te yaşıyor kendisi. Beraber dağ yürüyüşüne çıktık. Senin görüşün nedir bu konu hakkında?
Yani hasretle özlemle geldik. Köylerimizi dolaşıyoruz. İmirhan'la ziyaret ettik. Eşimizin köyü. Herkese sevgiler, saygılar, selamlar.
Teşekkür ediyorum.
Ah geç kaldım be zalim. Gelme geç kaldım diyor. Gelip göreceksin, gelme geç kaldım.
Şöyle kısa bir görüntü daha alalım.
Geç kaldım. Gelme geç kaldın.
Biraz kısa kısa gel.